Merhabalar, bugün 26 Ekim Pazartesi günü. Hep söylediğimiz gibi coğrafya kültürü de bizi de her şeyi belirleyen önemli etkenlerden bir tanesidir. Coğrafyanın en önemli etkenlerinden bir tanesi de dağlardır. Bugün Türkiye'yi bir boydan bir boya, Anadolu'yu bir boydan bir boya geçen Toros Dağları üzerinden boğalara, boğalardan tanrılara, tanrıçalara, oradan inançlara, oradan sanata, oradan boğa güreşlerine, oradan hilale, berekete, güce ve en sonunda da Türk bayrağına kadar uzatabileceğimiz bir program yapmaya çalışacağız 15-20 dakikalık süre içerisinde. Şöyle bir soru soralım. Acaba dünyamız futbol topu gibi yuvarlak olsaydı üzerinde yaşam olabilir miydi? Tabii yaşam olmadığı için de ne bitkiler ne hayvanlar olabilirdi, ne de kültür olabilirdi. Eğer dünyamız bir futbol topu kadar yuvarlak, düz olsaydı üzerinde yaşamın olması mümkün değildi. İnanması biraz zor gibi gelir ama bütün o biyolojik çeşitlilik dediğimiz, yaşam dediğimiz şeyi bize dağlar armağan etmiştir. Onun için de ben sürekli olarak dağlar yaşamın ta kendisidir diyorum. Şimdi Toros Dağları'na baktığınız zaman adı boğadan geliyor. Boğa ile ilişkisi ne diyebilirsiniz? Bilmiyorum içinizde bilen var mıydı? Boğa Toros demektir veya Toros eski dillerde boğa anlamına gelir. Onun için ben Antalyalı birisi olarak Boğa Dağları'nın eteğinde yaşıyorum. Boğa da öyle yabana atılacak bir hayvan değildir. Bütün kültür tarihini inceleyin. İşte yine Akdeniz Toros Dağları'nın bir armağanı olan Mezopotamya. Bakın bütün o Mezopotamya, işte o ova dediğimiz yer, dünyanın ilk medeniyetinin kurulmuş olduğu yer Toros Dağları'nın bir armağanıdır. Toros Dağları'ndan taşınan miller, yani topraklar olmasaydı Mezopotamya diye bir kültürün olması mümkün değildi. İşte Dicle, Fırat, Mezopotamya, Toros Dağları'nı aşındırarak, bir yerde de Anadolu'yu aşındırarak Mezopotamya'nın oluşmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi olmuştur. Sadece o mu? Tabii buradaki Göbekli Tepe'yi de bir şeyin Toros Dağları'nın armağanı olarak görebilirsiniz. Sadece o mu? Bu sefer kuzey tarafına geçtiğiniz zaman da Anadolu'da dünyanın en eski yerleşimlerinden birisi olan Çatalhöyük de bir Toros Dağları'nın ve onun üzerinden onun yaratmış olduğu suların bir armağanıdır.
Şimdi şöyle bir bakış atalım. Niye yaşamın kaynağıdır? Eğer bu yükseklikler olmasaydı iklimin olması söz konusu değildi. Tabii işte suyun oluşması söz konusu değildi. Irmakların oluşması söz konusu değildi. Bereketin simgesidir demiştik. Bakın işte bir Toros Dağı, iki tane. Üzeri karlarla kaplı, ilkbaharda o karlar eriyince aynen bir annenin memesinin sütü gibi da ilerler, aşağıdaki ovaları sularlar ve oradaki ovalara hem toprağı götürürler hem de bereketi götürürler. Yani şu Ağrı Dağı olmasaydı buradaki ovanın olması, bu ovanın üzerindeki otlayan hayvanların olması mümkün değil idi. Hatta ileri giderek incelerseniz bunu görürsünüz. Bizim ortaya çıkmamız, insanın ortaya çıkması ile işte Afrika'da oluşmuş bir dağ oluşumu ve onun neden olduğu iklim değişimiyle de çok yakından ilgilidir. Yani dağlar üzerinde biraz incelemeler yaparsanız dağların ne kadar önemli olduğunu çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Dağlar yoksa su yok, dağlar yoksa orman yok, dağlar yoksa iklim yok da diyebiliriz. Bu nedenle de tarihin tabii Toros Dağları'nın üzerinde veya işte Alpler de buna dahildir, Himalayalarda buranın en önemli hayvanlarından, en büyük hayvanlarından, en karşı gelinemez hayvanlarından bir tanesi de boğalardır. Şimdi boğaları biz evcilleştirmiş olarak görüyoruz. İşte boğa güreşlerinden falan hatırlıyoruz. Ama her evcilleştiren hayvanda olduğu gibi evcilleştirilen hayvanlar küçülürler. Bizim boğalar da bugün küçülmüşlerdir ama o eski çağlarda bir boğa bir tonun üzerinde, boyu aşağı yukarı 2 metreye yakın ve boynuzlarının uzunluğu 1 metre. Yani bu cüssedeki, bu görünümdeki bir hayvanın yanına leopar, aslan gibi bizim çok vahşi gördüğümüz hayvanları yanaştırmaz bile. Onun için onların hepsi de şeylerden, boğalardan çok korkarlar. Bu nedenle de boğalar ki dağlara adını vermiştir, eski dönemlerin en güçlü, en saygıdeğer, en fazla kutsanan hayvanları olarak kabul edilmişlerdir. Bu nedenle de işte bu Fransa'nın Lascaux mağarasından bir fotoğraf ki İspanya'da da Altamira mağarası var. Bakın en başat hayvanlar boğalar olarak mağara duvarlarına kazınmışlardır eski dönemlerde. Efendim demiştik ya, Çatalhöyük hemen Toros Dağları'nın kuzey eteklerinde, yine aynen Mezopotamya'da olduğu gibi iki ırmağın suladığı, taşıdığı alüvyonlar arasına kurulmuş dünyanın en eski yerleşimlerinden birisidir ve boğa kültü dediğimiz kült de orada ortaya çıkmıştır ilk defa. Tabii bunun daha öncesi Lascaux mağarası falan çok daha öncesi ama bir tapınım olarak Boğaz Çatalhöyük'te ortaya çıktığı söylenir. Bu işte oradaki bir duvar üzerine çizilmiş Boğa resmidir. İlginç olan tarafı da şu, her üç evden bir tanesi bir tapınaktır ve bu tapınaklar bol sayıda boğa başlarıyla aynen burada gördüğünüz gibi süslenmişlerdir. Yani boğaya tapınımın olduğu bir yer Anadolu, Çatalhöyük. Bu nedenle de işte boğa kültünün ilk başladığı yerlerden birisi olarak kabul edebiliriz. İlginç olan tarafı da şu, bu evlere tepeden giriliyor. Güvenlik amacıyla yanlardan değil, bizim kapılarımız gibi tepeden giriliyor. Ve ilginç olan da bu giriş kapılarının hepsinin güneye, yani oradan baktığınız zaman Toros Dağları'na, yani Boğa Dağları'na bakıyor olmasıdır. Yani hangi medeniyeti alırsanız alın, işte bu Asurlar döneminde bakın o dönemin krallarından bir tanesi bir sunak üzerinde karşısında duran boğayı saygılarını, sevgilerini gösteriyor. Yani bir boğanın ne kadar önemli olduğunu Mezopotamya gibi düz bir toprak üzerinde bile görebilirsiniz. Hattuşaş'a eğer Yazılıkaya'ya gitmiş iseniz orada da işte Yazılıkaya'daki bir açık hava tapınım yeridir. Orada da boğaların ne kadar önemli olduğunu görürsünüz kültürel açıdan. Anadolu medeniyetlerinin müzesinin bu bakış açısıyla ziyaret edilmesi de çok farklı özellikler gösterir. Bakın en büyük tanrı ki gök tanrısıdır. Boğaların kükremeleri gök gürültüsüyle eş tutulmuştur eski çağlarda. O gürültülerden sonra hep yağmurlar gelmiştir ve yağmur da bereket vermiştir. Yani boğalarla bereket arasındaki ilişki onların böğürmeleriyle ilgili olarak da böyle açıklanabilir. Bakın en büyük gökyüzü tanrısı ki bütün tanrılar hep gökyüzü tanrılarıdır, en güçlüleri, en kudretlileri. Dağların zirveleri üzerine ayaklarını basmıştır. Ve bu da en güçlü kadın tanrı ki daha sonra işte Meryem Ana'ya kadar uzanabilecektir. Afrodit, Kibele ve Artemis üzerinden oraya kadar da uzanacaklardır. Orada da bir leopar 4 tane dağın zirvesine basıyor. Yani burada dağların önemi ortaya çıktığı gibi bakın hepsi üçgen şekilli külahlar giymiştir. Büyük tanrı külahının etrafında, buradan net olarak göremiyorsunuzdur ama incelerseniz göreceksinizdir. Tanrı'nın önemini gösterecek şekilde şapkasının kenarlarında sayıları belli olan boğa boynuzları vardır. Bu Teşup'un 6 tane dış önde, 6 tane arkada olmak üzere 12 tane boğa boynuzu vardır ki en güçlü tanrı olduğunu gösterir. Diğerlerinde daha az sayıda olanlar da vardır. Bu da Alacahöyük'ten Bir fotoğraf, benim kendi çektiğim bir fotoğraf. Orada da kutsal alanlarda oraya yerleştirilmiş aynen Çatalhöyük'te olduğu gibi boğa başlarını görebilirsiniz. Yani boğa ve dağ ilişkisi ve güç ilişkisi, çünkü dağlar gücü de simgelerler. Bu arada bir şeyden daha söz edeyim. İster İslamiyet deyin, ister Hristiyanlık deyin, ister daha önceki diller deyin, dinler deyin, inanışlar deyin. Bunların hepsinde mutlaka kutsal bir dağ vardır. Bizim kültürümüzü de incelerseniz oradaki kutsal dağları ve önemlerini de ki Kur'an'da da yer alırlar, çok rahatlıkla görebilirsiniz. Buradan şimdi ilginç bir başka konuya geçeceğiz. Dedim bu da bir Asur tabletidir. Orada da işte hilal, güneş ve tapınan aynen bizim dua ederken ellerimizi tuttuğumuz gibi duran bir kabartma var burada göreceksiniz. Hilal ile boğa boynuzu arasındaki benzerliğe dikkatinizi çekmek isterim. İşte hilal bir yerde boğa gücün ve bereketin simgesi olarak, kudretin simgesi olan boğanın boynuzlarının deforme edilmiş şeklidir. Sadece onunla da kalmıyor. Şöyle bir yorumda da bulunabilirsiniz. Bakın bu bir, şöyle şuradan daha iyi görebilirsiniz. Bir dişinin, bir kadının yumurtalıklarının fotoğrafıdır ve aradaki benzerliğe tekrar şuradan veya buradan aradaki benzerliğe dikkatinizi çekmek isterim. Yani üreme organı ile boğanın boynuzları arasında veya işte üreme organı olan <clears throat> ile boğa boynuzu arasındaki ilişkiyi çok rahatlıkla görebilirsiniz. Yani doğurganlık ve üretkenlik yetmemiş. Bakın işte o Mezopotamya dediğimiz yere bereketli hilal denmesinin arasındaki denmesinin nedeni de işte üremeyle, güçle ilgili olarak bu benzerlikler gündeme gelmiştir. Şimdi başka bir özellik söyleyeyim. İşte bir tanrı ve tanrıçalar demiştik. Hitit'te de böyleydi. Bu Asur'da da böyleydi. Roma veya Yunan dönemlerine geldiğiniz zaman da işte bu bir Efesos Artemis'idir. Bakın Artemis heykeli, bunlar önceden şu ön tarafında bir sürü çok, çok sayıda göğüs olduğu söyleniyor idi. Ama daha sonradan bilim adamları bunların göğüs değil, boğaların yumurtalıkları yani üreme organlarının kopyası olduklarını söylemişti. Çünkü bu heykelleri yapan sanatçılar çok başka heykellerde kadın göğüslerini kadın göğüsü gibi yapmışlardır. Bakın çok sayıda yumurtalıklar var. Bu da çok işte Paskalya yumurtalarına kadar da götürebilirsiniz. Pek çok yerde bezeme olarak yumurta üremenin bir simgesi olarak kullanılabilir. İlginç olan tarafı da bakın Artemis hem avcı bir tanrıdır, doğanın tanrıçasıdır.
Ve Anadolu'da çok güçlü bir tanrıçadır. Anadolu bakın bir başka anlamda dağların ve tanrıçaların bol olduğu bir yerdir. Adı oradan geliyor. Anadolu diyoruz ama Anadolu aynı zamanda yüksek dağ zirvelerinin ve volkanların da bol olduğu bir coğrafya parçasıdır. O bakımdan da kültürel bakımından çok zengindir. Bu bizim Friglerin bir versiyonu olarak yine bir ana tanrıça ama bu sefer adı Kibele. Bakın bizdeki kıble kelimesinin de geldiği yer ki bugünkü bizim haç yaptığımız yerde bulunan mabedin orada bir Kibele mabedinin olduğu ileri sürülüyor. Kibele bize kible olarak, kıble olarak geçmiştir. Bu bizim bir camimizin üzerindeki hilaldir. Aynı hilaller Asur'da da gördüğünüz gibi tapınakların üstüne getirilip koyuluyor idi. Aynı şekilde boğanın üretkenliğin bir simgesi olarak getirilip koyuluyor. Hepiniz bilirsiniz işte boğa dünya öküzün boynuzları üzerindedir diye bir inanışlar vardı yakın zamana kadar başını salladığında deprem çıkıyordu derdik. Bu da eskiden dünyayı veya güneşi de simgeleyen bir şey. Bunlara biliyorsunuz hem Hindistlerde günümüzde hala boğa türleri veya işte inekler kutsal olarak kabul edilirler ve Mısır'da da bu da bir Apis boğasıdır. İlginç olan taraf, bakın bu Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne gittiğiniz zaman çok ilginç olarak görürsünüz. Bir ana tanrıça heykelidir ve üreme organı üçgen şeklinde yapılmıştır. Herhangi bir çocuğa bir dağ resmi çizin dediğiniz zaman size hemen iki tane üçgen resmi araya da bir güneş koyar. Yani hala bizim çocuklarımızda bile bu devam eder. Bakın delta ki yaşam verir, öyle Mısır kültürüne tamamen yaşamı veren deltadır. Nil'in getirdiği alüvyonlarla, her sene onun getirdiği alüvyonların bu topraklar üzerine serilmesiyle yaşamını sağlayan şey. Bakın delta kelimesi eski Yunanca'da kutsal kapı anlamına gelir. Buradan kutsal kapı anlamından neyi ifade ettiği yorumunu siz kendiniz yapın. Mısır hiyerogliflerinde de şöyle bir şey var. Bakın iki tane dağ, Ağrı Dağı'nı gösterdiğim gibi monos olarak diyor. Dağ ve dişi üreme organı olarak anlatıyor. Yani dağlar dişilerin üreme organlarıyla da benzerler deniyor. Bakın bizde üretimi sağlamak için de şey var, boğalar var. Boğalar hala işte yakın zamana kadar, traktör icat edilinceye kadar verimliliği sağlayan en önemli hayvanlardan bir tanesiydi. Bu nedenle de boğa boynuzu bakın işte kornakopya da denilebilir bir bereket boynuzu olarak Tike'nin elinde. Yani o da bir bereket tanrıçasıdır. Bereket boynuzu dediğimiz şey de aslında bir boğanın boynuzudur.
Şimdi eski şeyler, piramitler diyorsunuz, eski anıtsal yapılar, çok büyük yapılar. Ama bakın hepsi üçgenlerden oluşuyor. Daha eskiye gidin işte Asurlara, onlar da yapı olarak bakın üçgen kenarlı yapılardır. Hem dağa benzerler şekil olarak, ki Mezopotamya'da dağ olmadığı için ziguratlar uzaktan gördükleri Toros dağlarını temsil etmek için, o dağların onlara yaşam verdiklerine inandıkları için kutsal yerlerini de Tanrı'nın, yani bereket veren kişinin mekanına benzetmişlerdir ki dağlar tanrıların mekanları olarak olurlar. Kural işte Firavunlar da öldükten sonra dağın içerisine gömülürler. Yani Tanrı'nın mekanına gömülürler ama bakın üçgenlerden, yani üremeden oluşurlar bir anlamda. İşte boğa güreşleri var. O gün bizim Artvin'de, Konkasör şeyde boğa güreşleri, boğa boğaya güreşir. İspanya'ya Girit'te geldiğiniz zaman bakın boğayla insan arasında bir ilk yarışmalar başlar ama öldürme ve kan yoktur. Atlet boğanın üzerinden atlar. İspanya'ya geldiğiniz, yani daha batıya gittiğiniz zaman da bu sefer boğanın öldürülmesi bir sürü yardımcıyla birlikte kanlı bir hale dönüşür. Girit'teki çok eski bir gelenek olarak biliniyor ama Girit'ten 200-300 yıl önce bunun Hatuşaş'ta başlamış olduğuna ait son derece önemli kanıtlar da bulundu. Şimdi yani mitoloji dediğimiz şey bir yerde yorum üzerine dayanır. Bizim Türk bayrağı üzerine bir şeyler açar okursanız burada da üzerindeki ay ve yıldız, hatta rengi üzerinde de pek çok değişik şeyler yapılır. Bunlardan bazıları çok daha popüler hale gelmiştir ve bazıları gelememişlerdir. Ama söylemeye çalıştığım gibi 35 milyon yıl öncesinden eğer Toros Dağları'nı ve boğanın ortaya çıkışını hesaba alırsanız milyonlarca yıl sene öncesinden sürüp gelen bir dağ, boğa, boynuz, bereket, güç, hilal ilişkisi var. Bakarsanız işte boğalar o ana tanrıçalara, yani bereketi veren tanrıçalara kurban edilir ve kanları toprakla karışırdı. Bizdeki kurban geleneği de bunun devamı olarak görülebilir bir yerde. O açıdan baktığınızda bugün bizim Türk bayrağının üzerindeki hilali işte o boğanın deforme edilmiş boynuzlarıyla, ki çok derin kültürel izler bırakmış her türden şeyde o bir uzantısı olarak görebilirsiniz. Yıldız da işte o gökyüzünün gökyüzüyle olan Tanrı'nın gökyüzünün yüksek katlarında olduğunu simgeleyen bir işarettir. Kırmızıyı da şehit kanı olarak da görebilirsiniz. İşte kurban ettiğimiz koçların kanı olarak da Allah için veya inanç için kurban ettiğimiz şeyler için de görebilirsiniz gibi.
Bu işte böyle diyerek bunun üzerinde okuyup düşünün ve böyle bir bakış açısı geliştirmeye çalışın derim. Eğer programımızı beğendiyseniz lütfen beğendiğinizi belirtin veya abone olun. Bir dahaki programda pazartesi günü görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.